Yılın başarılı sosyal medya platformu ödülünü almak üzere Tokatikesfet kurucusu sevgili Türker Çakar alkışlarımız. Bir alkışımız.
Ama çok güzel bir ödüllendirme var. Gençler çok güzel ödüller alıyorlar.
Gerçekten öyle. Tebrik ediyoruz Türker Çakar.
Tebrik ediyorum bu anlamda. Evet. Evet, Türker Bey, duygularınızı alalım isterseniz. Buyurun.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Burada olmak gerçekten çok keyifli ve bir o kadar da gurur vericiydi. altı yıl önce kurduğum platformun bu noktalara geldiğini görmek benim için gerçekten çok gurur verici oldu. Ee, her ne kadar tek başıma yönetiyor gibi görünse de e, her zaman desteğini arkamda hissettiğim değerli ailem, arkadaşlarım, dostlarım ve değerli büyüklerime çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsınız.
Evet, teşekkür ederiz.
Türker.